Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta uh, Hunger Games oynayacağız. Kaçıncı bölümde olduğumuzu unuttum. Hangi takımımız bir bakayım. A, S, D, S, D. Neyse direkt bir şeyler yazdı. Red, red kaç kişi? Abi. Red altı kişi. Tamam, eşitlik. Eşitlik. Ee, oyun başlar başlamaz hemen video başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Birkaç dakika kaldı. Hmm, kaç dakika? bir dakika otuz saniye kalmış. bir dakika kaldı. Hadi başla. Umarım kitim çok iyi çıkar. Bir aralar kömür çıkıyordu. O videoları paylaştım mı acaba? Hmm. Hadi başla ya. Başla başla başla. Keşke şöyle basılı tutunca adamın eli şöyle olsa. otuz saniye kaldı. Çok az kaldı. Hadi abi başla ya. Keşke zaten bir dakikayla başlasak. Bir dakikaya giren girse. üç dakika nedir ya, çok uzun. Hı, başlıyoruz. Hadi. Ah, koşamıyorum. Aç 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 aç. Şunu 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 tamam. Çok güzel bir sesim. Başladık. Ananın abi ya. Ben bu lagına sokayım ben ya. Neyse artık idare edeceğiz bunlarla. Baltayla da lan. Iron balta. Kardeşim amaç ne senin amaç? What's your pro problem? Gel lan piç. Bitch. Ugh, tırmanamıyorum. Tırmansana. Ananın abi abimsin ya reis ya. Neyse ben buradan savaşayım. Yoksa beni iyi bir madam yapacak. Madam. Adam bir koydu uçtum, kesin o hileli kardeş. Adam bir koydu uçtum. Gel sana kılıç verim. Ben seni diri diri yakacağım. Diri diri.
Hmm. Iron Axe. Hemen şuraya gidelim. Biraz ses açak ya. Şu an otobüs sesi geliyor olabilir. Ee, geç. Ee, şu an oyunum bir manyaklaştı ama. Chest buldum. Onun için boş olduğunu biliyordum. Öylesine. Abi kırmızılarla maviler takım. Ha ben kırmızıyım. Evet lan ben kırmızıyım. Evet. Ah. Oo. Ah. Gel lan buraya. Sen az önce ben bana koymuştun değil mi? Bir dakika arkadaşlar. Annem geldi sandım. X D D D. Annem beni trolledi. Annem yine yapacağını yaptı. Beni yine trolledi. Lan abi. Niye parkurum böyle berbat olmuş? Çoktandır parkur yapmıyorum diye. Çaktırma. Neyse hadi bunu öldür öldür. Oh. Oha bir koydu adam öldü lan. Ben patato yiyeceğim bir tane. Güzel. Bir diamond'ım bile yok. Ama diamond baltam var. Hmm. Envanter boşaltayım oğlum. Şunu bırak. Abi full set olabiliyormuşum. Niye söylemediniz? Neyse. V I P yapacağım kendime. Bir dakika şunları koyalım. V I P oldum. V I P. Özkan diye biri var. Osmanlı. Redler ortada toplandı. Hemen şunu yiyeyim. Yemek bıraktınız inşallah. Benim yemeğim yok. Yemek. Yemeğim var ama abi hepsini sömürdü adam ya. Hı, tamam. Burada yemek var. Al şunu.
Ya şunu alalım. Arkadaşlar bu arada niye profil değiştirdiğimi merak ediyorsanız da ben Pikachu'da Pikachu'da o kadar gözüm kalmamıştı. Ben de yeni yaptım, onu koydum. Bu bizden mi? Evet. Selamun aleyküm kardeşim. üç dakika kaldı. İkisi, iki blue kalmış. sıfır green kalmış. beş red kalmış. Benim olduğum takım uçuşuyor var ya. Stick yapsam neler yapabiliyorum acaba? Hmm. Kazma yaptım. Neyse. Arkadaşlar bu arada artık Hunger Games'lerde hmm, crafting çalışıyor. Niye çıkamadım ya? Düşecektim. Bana mı veriyorsun? Teşekkür. Adamın iron kılıcı var. Benim de taş kılıcım var. Ne hava atıyorum kardeş. Accept please. Al sana kılıç. Al sana taş kılıç. Adam balta diyor bize, biz ona kılıç veriyor. Aa, bizimkini kullandı. Za. X. D. <laughs> Ne kadar biçim. Hadi başla. Oha. Ev yapacağım kendime. Hmm. Hunger Games'e ev yapma gelmiş lan. Burası kapı olsun, boş ver. Bunları kıralım, başka bir yere yapalım var ya, hop. Ee, kırılmıyor. Ah, abi kırılmıyor, kırılmıyor. Bana da yazık değil mi? Neyse başka yerde ev yaparız. Bana bana bakın kardeşim. Didit dit dit dit. Didit dit dit dit.
Acaba ne zaman Skyblock server gelecek ya? Hmm. Abi başladık ya. Bir. Direkt kazandık kardeşim, direkt. Hemen videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, daha çok Hunger Games e, videosu istiyorsanız da e, yapmanız gereken sadece like atmak. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.